Ve maça Erzurumspor başlıyor.
Çok önemli bir maç. Şampiyonluk yolunda Beşiktaş'ın mutlak kazanması gerekiyor. Onun
Geri döndü. Emre'ye verdi. Arda. Tekrar Emre. Fart vurur mu orada? Arda'nın önünde kaldı ama Emre, Erzurumsporlu Emre orada. Ramiz Efe merkezde Çağdaş'ı gördü. Çağdaş'tan sol tarafa iyi bir pas. 4 kişiyle geldi Erzurumspor. Burak çekti topu. Pasını verdi Serdar'a. Serdar da tekrar Burak'a doğru ama Ramiz orada. Şimdi Çağdaş sağa döndü. Arda orada. Arda. Emre Ot. Şimdi Cem. Verdi pasını Farda. Fard şutunu çıkartır mı orada? Şimdi Cem döndü, vurdu ve gol! Cem attı. Cem attı dakika 32'de. Beşiktaş Cem'in golüyle 1-0 önde. Tekrardan Erzurumspor maça başlayan takım oldu. Verdi pasını Berkay'a. Berkay'dan Emre Ot'a. Emre Ot savunma arkasına doğru. Bakalım ne olacak? Orada Can karşıladı topu ve top kornere gitti.
Beşiktaş için kötü. Çünkü averajda Galatasaray'ın avantajı var. Bakalım neler olacak. Şu anda önde götürüyor.
İkinci. Evet.
İstediğini aldı.
Evet, Filip, Sinan, Cem, Emre Ot, Cem, tekrar Emre Ot, tekrar Cem. Bu ikilinin paslaşmalarını izliyoruz. Nafiz, Arda, tekrar Emre Ot, Emre, Fart, şut gelir mi Bünyamin'den? Harika bir gol, harika bir organizasyon Beşiktaş'tan.
Oo! Şimdi
2-0 Serdar'a, Serdar'dan sağ tarafa Volkan'a, Volkan, Rüzgar, Nafiz orada tekrar Rüzgar'ın önüne kaldı. Burak, Burak vurdu. Kaleci Emre. Kazandı topu. Verdi pasını. Serdar, Gürkan. Serdar niye vurmadı? İlginç bir pozisyon. Gürkan ama Filip araya girdi. Beşiktaş etkili gelebilir. Az adamla yakalayabilir Beşiktaş. Fart verdi pasını. Offside mı diye bakıyorum orada. Emre, Çağdaş, Volkan. Orada araya girmek isteyen Beşiktaş'ta bir oyuncu vardı ama orta geldi. Şimdi ve maç sona eriyor.
iki takıma da başarılar diliyoruz. Karşılaşmaya Bursaspor başladı. Bayram bıraktı. Kalabalık savunma karşısında döndü geriye. Şimdi şut şansı. Batuhan vurdu, savunmadan döndü. Benhur atak sürüyor. Orta, kaleci aldı. Yanılmıyorsam 3. kornerini kullanacak.
Oo!
Bursaspor top direkten döndü. Umut topu taşıyor. Son şanslar olabilir. Orta, Utku sekti. Atak. İkinci yarı başlıyor değerli izleyenler. Alican.
Alican ortaladı. Sert bir vuruş olur mu? Açamadı bir türlü Bayram. Geçmedi. Emrah sekti. Kaleci çıktı. Kale boş savunma. Kale alanından çıkardı. Atak devam edecek. Alican. Alican. Kerem. Görkem. Jake. Batuhan. Batuhan. Batuhan harika hareketler ama biraz abarttı sanki. Şimdi Umut. Umut iyi sıyrıldı. Umut bırakmadı topu. Umut son şanslar artık Hatayspor için. Savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Alican ve maçta
Ankaragücü maça başladı. Furkan verdi pasını Yaman'a. Yaman, Ali. Şimdi Yaman tekrardan ceza sahası içerisinde çok kalabalık. Orada topu karşıladı. Ender. Ali. Ali. Gol gelir mi burada? Geldi. Altuğ. Altuğ'un hatasında. Orada Sakaryaspor çizgide sıfırdan bir orta geldi. Garip bir pozisyon, ilginç bir pozisyon. Ama Sakaryaspor burada Mahsuni ile 1-0 öne geçiyor dakika 36. İkinci yarı başlıyor, bakalım ikinci yarıda hangi takım bu cümleleri kuracak?
yani.
Yaman, şimdi Onur. Etkili gelen taraf bu sefer Sakaryaspor. Ali önünde boş bir alan var, soluna döndü. Orada Onur, ortayı yaptı Onur ama Tayfun araya giren oyuncu oldu. Üç şansı tanımadı. Korneri kullandı Furkan. Ceza sahası dışına doğru. Orada Ali etkili geliyor mu? Bakıyorum Sakaryaspor Onur'la etkili geliyor. Evet geliyorlar. Sol tarafta Ertan. Yanında arkadaşı var. Ertan ceza sahasına girdi. Ertan ortayı yapar mı? Ertan yaptı şimdi Altuğ. Hüseyin geldi Mahsuni.
Gol.
Attı ikinci golünü Mahsuni. Bu maçtaki bir önceki golle yine aynı senaryoyu izlemiştik. Mahsuni bugüne damgasını vuracak mı? 2-0, iki golü de kendisi attı. Şimdi etkili geliyor Ankaragücü. Tayfun, Tayfun şutunu çıkardı Tayfun ama kaleci Talha.
Oo.
Bir dakikayı gösteriyoruz. Talha bir fake, ardından uzun oynadı. Ali maç bitmezse 3'ü bulabilir mi diye bakıyorum.
Oo.
Orada iyi karşıladı ve
Şık hareket bitti. Antalyaspor Kayserispor maçı şimdi başlıyor. Çok büyük hataları ve golleri getirmişti. Bu kez Ege hata yapmıyor. Derin pas, vuruş dışarı gitti. Savunma arada hakim. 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 Karar penaltı. Karar penaltı. Dakika 32. Kayserispor penaltı vuruşu kullanacak.
Kayserispor gole çok yakın. İşaret geldi. Vuruş! Top ağlarda mı? Hayır. İkinci pozisyon. Çok kötü penaltı. Çok kötü penaltı. İkinci yarı başlıyor artık, ikinci yarıda bol gol görmek istiyoruz iki takımdan da. Savunmanın müdahalesi var. Mevlüt, Alper, iyi sıyrıldı Alper. Verdi pasını Mert.
Haydi.
Cezaya Muhammed. Şut fırsatı. Şut! Eyüp, Eyüp, Eyüp. Ahmet. 70. dakika. Ercan. Kafa vuruşu.
Oo.
Karambol. Şut gelir mi orada? Mert Yılmaz dönemedi. Kafayı vuran isim. Bir kez daha dolduruldu. Bu kez Semih. Muhammed indirdi. Mevlüt bıraktı. Ercan'ın pası son çizgiye yetişemedi. 3 puanlık golü atabilecek mi? Jason. Tuğkan geçmedi. Alper ikinci pozisyon. Furkan karambol, top dışarıda. Köşe vuruşu kullanacak. Artık son anlar. Kayserispor için son şans. Ön direk sekti. Taç. Maçta son düdük geliyor.
Ve Rize Galatasaray maçı günün ilk maçı. Namağlup lider Galatasaray bu engeli de aşarsa şampiyonluk yolunda dev bir adım atacak. Maça Rize Spor başladı. Morris. Morris taşıdı, verdi pasını. Serhat tek toplar. Koray, Ege Oğuzhan. Kaan, Deniz, Koray, Kaan. İyi paslaşmalar, kale boş. Müthiş karambol orada Mustafa. Galatasaray başlayacak ikinci yarıya. O baskı sonuç verdi. Emre indirdi. Şimdi tehlike. Tuşat şut Dani'den döndü. Taçısı bulamadı. Pas kanalları da doluydu. Tuşat girdi araya. Kaan, Morris, Koray. Koray pası Ege'ye. Morris bir pas daha Kaan Oğuzhan. Kaan çekti. Kaan iyi pas. Koray ceza sahası. Kaleci Oğuzhan dönen top gol! Gol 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 Morris. Egemen. Topuk pası geçmiyor Deniz. Uzun oynadı. Bomboş orada Koray. Koray ceza sahasına ilerledi. Nefis geldi Egemen. Maç bitmek üzere. 1-0 önde Galatasaray. Kaan, Serhat ve Taç. Stres var Galatasaray'da ama oynatmadı.
İstanbulspor ve Gençler Birliği karşı karşıya geliyor. Sağ kanada doğru gönderdiler Enes. Derin pas savunma. Kaleci çıktı. Osman aldı. Burak.
Hakem biraz daha koyu sarı giyseymiş hakem.
Alpay. Dedim ya bu arada gol fırsatı, şut ve gol!
Oo!
Golü kim attı derseniz ismini özellikle maçın başından beri söylemiyorum. Çünkü Tosuncuk olarak yazmış ismini. İkinci yarıda tekrar birlikteyiz. Baran'ın vuruşuyla ikinci yarıya başlıyoruz. Ümit, Eren, uzun oynadı Eren.
Esat. Güzel pas ceza sahası içi. Dorukan, Eren Durmuş, riskli bir pas. Umutcan. Enes harika sıyrıldı iki kişi arasından. Verdi pasını. Savunma araya girdi. Penaltı kararı geldi. Baran. İşaret geldi maçın hakeminden. Baran gelecek. Baran geliyor. Baran golü atıyor. Gençler Birliği farkı ikiye çıkarıyor. İstediği yerde alamadı topu. Tosuncuk verdi pasını Enes. Sina araya girdi. Sina Tosuncuk. Baran içeride top bekliyor. Enes. Ümit. Harika pas. 3 geldi. Ali attı. Ali attı ama Ümit'in pasının hakkını vermek lazım. 79'da Ali'nin golü. İstanbulspor'un atağı başladı. Topla buluşan Tunahan. Tunahan verdi pasını. Top ağlarda gol.
Geçtik.
Harika bir kontra atak organizasyonu. Onur. Ali. 2 dakikalık uzatma var. Yunus. Baran. Baran uzun oynadı. Şimdi gol fırsatı. Tosuncuk dışarıda.
Oo!
Ve maç bitti.
Maç başlıyor. Trabzonspor Kocaelispor maçı. Şehmuz. Gol pozisyonu Dominik. Şehmuz'a gol izni yok. Şehmuz. Kocaelispor kontra atağa çıkacak. Çok iyi bir pas düşüncesi. Kaleci Yusuf. Orhan pası geçmiyor Ramazan. Yine Orhan. Verdi. Morris çevirdi. Ahmet vurdu. İkinci yarı başladı. Baktı içeriye Morris. Sıfıra indi Morris. Ceza sahası karambol. Şut şansı aradı. Savunma Abdesemat uzaklaştırdı. Sol kanada doğru Morris. Ceza sahasında Morris. Morris önünde kalır mı? Tekin. Kenan verdi pası. Karşı karşıya kalacak Morris, tam zamanında indirdiler. Mutlak pozisyon, kırmızı kartı gördü Tekin. Ama belki de takımını mağlubiyetten kurtardı. Bakalım bu serbest vuruştan sonuç alabilecek mi Trabzon? Paslaştılar dışarıya. Orta yüksek. Arda karşılıyor. Kaan vurdu kafayı. Ceza sahasında Ramazan. Abdesamat.
Evet değerli izleyenler, Giresunspor Samsunspor mücadelesi başlıyor Karadenizler. Top kaybı Eyal. Büyük hata Yalçın verdi pasını. Şut ve gol! Savunmanın hatası sonrası Yavuz'un golü geliyor. Samsunspor 1-0 önde. Topla buluştu Tunan, Semih, Hasan. Kısa paslar Yiğit verdi ama kötü pas. Nasıl bir ikinci yarı izleyeceğiz? Samsunspor başladı mücadelenin ikinci yarısına. 29. haftanın son maçında son devredeyiz. Yalçın ceza yayında, Semih verdi pasını. Hasan bıraktı. Süleyman gole gidiyor. Süleyman golü atıyor. Süleyman golü atıyor. 1-1. Orta sert. Doruk. Savunma ikinci pozisyon. Hasan, Süleyman golü attı.
Gol!
Süleyman golü attı. Yiğit boşluğu iyi gördü Süleyman. Süleyman, Ahmet ortada. Semih, Ahmet, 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 Ahmet. 3-1. Yalçın, Yavuz. Şut, muhteşem gol. Eyal'dan muhteşem bir gol. Kalmıyor.